Evet sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Hakan Çakmak, program partnerim Naim İşgören'le birlikte karşınızdayız. İzmir programını değerlendireceğiz öncelikle. Ardından bir Diyarbakır programı yapacağız Cüneyt'le, Cüneyt Ars'la. Onun ardından da üçü bir arada ama herhalde iki artı iki mi Naim? Öyle gözüküyor.
iki artı iki İstanbul'dan bir kişi daha katılacak artık. Artık değil bu programlık.
Bu programda iki artı iki. Gökhan Ormancı gelmeyebilir. Ee, bakalım onu konuşacağız. Mutluyuz, keyifliyiz. Şanverdi'yi kazandırdık. Muhteşem bir yarış koştu. Ki öyle koşacağını biliyordum. Çok inanıyorduk hatta. Ee, çok sabırlı bekledi Hamedi kardeşim sağ olsun. Sonlara kadar çok etkili bir sprint atıp kazandı. Ben tabii evi yıktım. İnşallah ufaklık içeride uyanmamıştır. <laughs> Güzel, güzel, güzel bir tezahürat oldu. İzmir'e başlayacağız. Naim sen e, attın mı tweet'i? Ben bir tweet atayım.
Ben attım tweet.
Tamam, topu sana bırakayım. Sen programı şöyle bir harmanla.
Tamam, başlayalım o zaman. üç yayın üst üste yapacağız. Ee, direkt İzmir'e başlayalım. Biraz da saatimizden geç kaldık. Hakan Çakmak Şanverdi'yi bırakamadı çünkü.
Evet.
O yüzden geç kaldık.
Bırakamadım. Bırakamadım.
İzmir'de toplam yetmiş üç atın start alacağı bir program. yedi koşulu bir program. Birinci koşu on altı on beşte başlayacak bir bir şart mücadeleler var İzmir'de. E, notlarımızı aldık. Yine ileteceğiz sizlere. İki yaşlı İngiliz tayları bir şart mücadele bin dört yüz metre kum pisti start alacaklar İzmir'de. Boş koşu olarak tabir ettiğimiz yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın başlayacağı koşuda söyleyeceğin taylar var mıdır Hakan abi?
Bir tane tay hakkında tay hakkında konuşacağım. Ben e, yani burada rakiplerinden biraz daha ön plana çıkmış gözüküyor. Gedikoğlu ikilisinin safkanı, Keen Ice yavrusu, e, Ice Breeze. Ben iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. İyi bir tay olduğunu düşünüyorum. Naim geçtiğimiz ay içerisinde sekiz yüz kırk dokuzu var. İki tane üst üste. İzmir kumunda kolay kolay yapılabilecek işler değil. Mehmet Gönültaş çalıştırmış. Çok iyi hazırlamış. bin iki yüz galoplarına baktığımızda da bin iki yüz on dokuz, on yedi, son bin iki yüz galobu on beş.
Evet.
Son sprintini de otuz altı yirmi üç yapmış yine Mehmet Gönültaş'la. Safkanın üzerinde akıl sözen görüyoruz. Ben kazanmasını bekliyorum. Yani tay yarışı tabii net bir şey söylenmez ama yaptığım araştırmalar da onu gösteriyor. Kazanabileceğine işaret. E, o yüzden e, kuponlarda öncelikle yazalım ne oynayacaksak yedili plase, ikili çifti. Ardından tuttuğumuz atları değerlendirelim.
Evet, üç numaralı Ice Breeze dedi Hakan Çakmak. Tek bırakılabilir dedi plase için. Ice Breeze'den bahsedelim biraz. Ice Breeze iyi bir isim, iyi bir tay. İdman yönünden iyi durumda. İzmir'de e, bu yarışın kaydında ben biz de Bozkurt'u yazmıştık Hakan abi İzmir'e.
Evet, ben biliyorum, sen konuş o konuda.
E, Akın Sözen bize teklif etti. Bizim atımıza binecekti. Biz koşmadık. Yani şöyle oldu daha doğrusu. Halis Karataş binecekti Ice Breeze'e. Halis abi gitmedi. Gitmedikten sonra Akın e, Ice Breeze'e teklif etti ve bindi. E, daha sonrasında hani biz de koşmadık İzmir'e ama Akın yine de ilk tercih Ice Breeze vermişti.
E, yani çok kaliteli bir tay. Bütün gözler onun üzerinde olacak. Eğer gözlerden etkilenmezse kolay bir yarış yapmasını bekliyorum. Ice Breeze'in kazanması normal sonuç olacaktır bence de. İkinci koşu Altılı Ganyan'ın startını vereceğiz. üç yaşlı İngiliz tayları handikap on altı mücadele dişilere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacaklar. İlk ayakta neler söyleyeceksin? Nasıl başlayalım Altılı Ganyan'a İzmir'de?
Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı keyifli bir mücadeleye sahne olacak gibi. Handikap koşu olmasından dolayı e, kilo farkları güçlerle, yani kilo farklarıyla güçler dengelenmiş durumda. Dişilere ait bir koşu olunca handikap koşu birazcık zor gibi gözüküyor aslına bakarsak. Bu arada birçok dostum tek tek göz gezdirdim. Tebrik etmişler Hamedi'yi özellikle, özellikle tebrik etmişler.
Evet, tebrik ediyorlar seni.
Ben de tebrik edeceğim e, yayınlar bittikten sonra müthiş bindi. E, teşekkür ediyorum şimdi. Ben devam edeyim. Şimdi Naim, burada kilo farkları bariz şekilde ortada. Özellikle hafif kilolu atların çok şanslı olduğunu düşünüyorum bu koşuda. E, önceliği ben yedi numaralı Queen Akarca'ya vereceğim. Queen Akarca e, kazandığı yarışlarda da benim kuponumda sıkça olan e, bir isim. Baktığımız zaman e, genel itibariyle işte e, orta o kilolarla çoğunlukla koşuyor. elli sekizler, elli beşler, elli ikiler. Bugün bomboş bir kilo. E, son koşusunda Mitra, See You Soon, Killer Queen ve Queen Akarca arka arkaya sıralandılar. Ama Queen Akarca o gün elli yedi kiloydu. See You Soon elli altı kiloydu. Şimdi See You Soon elli dört buçuk, o elli bir. Yani kilo avantajını bence e, çok büyük bir avantaja çevirip kazanabilir. Ben ilk sıradan cazip bir isim Queen Akarca'yı kuponlara yazmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle rakibinin sekiz numaralı Manning Song olduğunu düşünüyorum ki Manning Song da son koşularına baktığımızda arka arkaya çok başarılı performanslar sergiliyor. Son dört koşunun tamamında. Ya bugüne kadar zaten Safkan altı kere koştu. Bir keresinde tabela dışı kaldı Naim. İkinci yarışında bin dokuz yüz metre mesafede altı. altıncılık elde etmişti. Onun ardından bir seri yakalıyor. Maiden'da ikinci, şartlı on dokuzda ikinci, şartlı on dokuzda birinci, ardından bin dört yüzde şartlı dörtte yine ikinci. Çok iyi bir e, performans e, serisi. Hepsinde yani bu son üç yarışında da üzerinde Mustafa Çiçek var. Bugün Alaaddin Kürünük. elli buçuk kilo. Çok büyük avantaj. Form durumu gayet iyi. Ben Manning Song'un ikinci sıradan kuponlara yazılması taraftarıyım. beş numarada uçsuz bucaksız benim takip atım, fanatik atım. Çok seviyorum. Her yarış oynuyorum. Çim pisti oynuyorum, kum pisti oynuyorum. Hepsinde başarılı performanslar ortaya koyuyor. Ben bugün de oldukça iyi koşmasını bekliyorum. Mutlaka değerlendirmeli beş numaralı uçsuz bucaksız. Onların yanına da bir dört numara See You Soon koyacağım. Ben e, ağır kilolu safkanlardan bugün e, hafif kilolu safkanlardan ağır kilolu safkanlara geçeceğini düşünüyorum. Tabii dileyen dostlar burada iki tane kapasiteli isim var. Bir numaralı Despina ve iki numaralı Özel Suzan Ana yerleri varsa, diğer taraflardan kısacaklarsa bu iki ismi de şans verebilirler. Ben kendi şablonuma yedi, sekiz, beş ve dört numaralı safkanları aldım.
Evet, yedi sekiz beş dört tercihini hafif kilolu safkanlardan yana kullandı Hakan Çakmak. See You Soon son yarışından sonra bence artık kazanma vakti geldi. Çok uygun sikletiyle formda apranti Kaan Can Gökçe idaresinde kazanmaya en yakın olduğu isim olan isim olduğunu düşünüyorum. Ben de dört numaralı See You Soon için bir katkı yapabilirim. İkinci ayak iki yaşlı İngiliz tayları kısa vade altı mücadele bin dört yüz metre kum pist. yedi tay start alacak. Başarılı yedi tayın arasından sence kim veya kimler kazanmaya aday?
Vallahi kısa vade altılar senin koşuların biliyorsun.
H direkt H. Direkt H.
Sürprize misal değil mi? H, H yapsak rahatlarız.
Ben hayatta direkt H yapıyorum.
Vallahi ben yine, ben, ben yine H yapmadım. Ee, H yapmadım ama beş at yazdım burada. Favorim son dört koşusunda kısa vade altı, kısa vade yedi, kısa vade altı, kısa vade sekiz koşan pist ayırmadan ve formunu da koruyan, özellikle son işinde aradım konuştuğum dostlarımızla e, elli yirmi üç nokta altı çok başarılı bir performans ortaya koyan bir numaralı Edward. Gökhan Gökçe idaresinde koşunun en ağır kilolu iki safkanından biri olsa da ben mutlaka kuponlara ekstradan yazılması taraftarıyım. Muhteşem formu ve çok iyi idman durumuyla katılacak koşusuna. Hani Naim'in e, kısa vade altısına uygun bir at. E, bir numaralı Edward. Edward'ın en önemli rakibi az önce Nihat Bey de yazdı. Flashbang geçen tek demiştiniz. İki numaralı Flashbang. Flashbang'i ikinci sıraya almamın sebebi sık koşuyor olması. Son koşulardan daha henüz dokuz gün geçmişti. Bursa'ya gitti A üç koşuda. Warden Cliff yarışında e, bir beşincilik elde etti. Kötü bir beşincilik değil, bir buçuk boy. Boyun baş. E, bir yirmi yedi yirmi bir biten yarışta bir yirmi yedi doksan bir. Naim aynı saniye içerisinde yetmiş saniyeyle beşincilik elde etti. Ben Flashbang'in mutlaka bugün yine üst sıralar için mücadele edeceğini düşünüyorum. Arası eğer dokuz gün olmayıp da böyle on beş yirmi gün olsaydı valla teke yakın bile düşünebilirdim Flashbang'i. Onu da söyleyeyim. Kaneko temsilcisinin. dört numaralı Lion Song yarış hayatına güzel bir başlangıç yaptı. beş kere koştu. iki tane birincilik, bir üçüncülük, bir ikincilik, bir de beşinciliği var. Kapasiteli bir isim olduğunu düşünüyorum Lion Song'un. Manning Song'la e, kardeş, anne kardeşi. Dediğim gibi e, yani şöyle birinciliklerine baktığımız zaman bin altı yüz metre mesafede olduğunu görüyoruz. Bugün mesafe bin dört yüz ama bugün de etkili koşacaktır Mertcan Çelik idaresinde. yedi numaralı Asfar son koşusunu kazandı. Birincilikle tanıştı. Maiden mücadele bin dört yüzde Barış Kurdu idaresinde Atlas Efe'yi geçmişti. O hani e, Maiden gediklisi Atlas Efe var ya, onu geride bırakmıştı. Bugün iki kilo daha aşağıda koşuyor. İdman durumuna baktığımızda Safkan'ın gayet sağlıklı bir idman durumu olduğunu görüyoruz. Son bin iki yüzlük galopunu bir on altı altı, bir üç nokta altı, yirmi beş nokta üç yapmış. Üstüne de güzel bir altı yüz metre iş. otuz altı buçuk yirmi dört nokta iki. Gayet iyi koşacak. Son sprintini de Mustafa Çiçek'le birlikte yaptığını unutmayalım. Yani yarışa katılacak diye sprintini yaptırıyor Mustafa Çiçek ve biniyor.
Aspar'a bir çarpı attık. Son olarak da altı numaralı Very Special. Very Special'da Akın Sözen var. Very Special'ın son koşusuna baktığımız zaman Maiden'den çıkıyor. Şartlı dört koşuyor Naim. Sonra A üçe gidiyor Ankara'ya. Ankara'da A üçte koştuğu tamam uzak yedi. Cemal Can'ı ayrı koyuyorum. yetmiş yedi A G P'de koşmuştu. Gold Design bugün kazanan at.
Evet.
Ascot, Very Special. Yani saniye olarak geride olsa da koştuğu rakipler çok güçlü. O yüzden ben bu safkada bir çarpı atılması taraftarıyım. Özellikle Akın Sözen avantajıyla. bir iki dört yedi altı benim ayrımsız sıralamam. üç ve beş numaralı safkanlara şans vermedi. Dileyen dostlar onlara da çarpı atabilir.
Evet, üç beş hariç hepsi dedi Hakan Çakmak. Sıralamasını iletti. Siz üç ile beşte dahil edin, kapatın burayı. Oğlum Utkun gelir kazanır falan yatmayın sonra. Ben size söyleyeyim, kısa vade altı burası.
Zor gö-, zor gözüküyor ama, e, yani dediğim gibi at, at, at atı geçer. Bir şey diyemiyorum. Gelmez diyemiyorum.
Üçüncü ayak, iki yaşlı İngilizlerin bir diğer bir şartlı mücadelesi. bin dört yüz metre mesafede on tay start alacak. Bu tay yarışında neler söyleyeceksin?
Ben zorlu bir koşu olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Ee, birkaç tane seninle de konuşmuştuk zaten Bozkurt konuşurken. Ee, <coughs> özür dilerim. Ön plana çıkarttığım isimler var. üç tane. Bunlardan ilki altı numaralı Pico Pico. Pico Pico iyi bir tay. Ee, yaptığı hazırlıklarda gayet sağlıklı gözüküyor. Uzun galopları yeterli sayıda var. Ee, yani şöyle söyleyeyim Naim, benim gördüğüm kadarıyla bizde yaklaşık yedi sekiz tane bin iki yüz bin toplamı var.
Bir metre. Evet.
Evet, bin ve bin iki yüz. O yüzden e, ben bu kadar uzun galoplarla sıkı hazırlıklar yapan Pico Pico'yu ilk sırada, ki hazırlıkların birçoğunu da Atakan Cem Dağdeviren'le yapmış. Cem Cem gibi şampiyonu da oğlu Pico Pico.
Evet.
Çarpı atacağım. dokuz numaralı Forever Justin Evcimen ekürüsünün safkanı. Bu safkan hakkında da iyi duyumlarımız var. Onda da yeterli uzun galopları var. Son bin iki yüz metrelik galobunu on yedi nokta üç, üç buçuk yapmış. Mutlaka değerlendirilmeli. Ve yedi numaralı Tom Mix.
Tamam.
Gökhan Gökçe idaresinde start alacak olan safkan hakkında çok duyumum var dostlar. Caliente gibi belli bir yarışta on iki tane kazanmış. Billy Kid No More One gibi e, kazanan e, kardeşleri olan bir isim. E, hazır olduğu bilgisi var ki kolay kolay biliyorsun ki Gökhan Gökçe'yi de böyle taylara ilk bir şartlarda inanmadığına bindiremeyiz.
Evet.
O yüzden e, ben üçüncü isim olarak da yedi numaralı Safkan'ı yazdım. altı, dokuz, yedi benim ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm isimler. altı, dokuz ve yedi numaralı Safkanlar. dört numaralı Koca Metehan iyi hazırlanmış. Uzun galopları var. Son iki sprintte otuz beşlerin içinde yirmi üçleri sonu. Dikkat edilmesi gereken sürpriz safkanlardan bir tanesi. üç numaralı Ice Tea bir Nativan temsilcisi. Yıldız tozu gibi Böyle iyi bir tayın, iyi bir safkanın kardeşi. Yıldız Tozu Winer Weiser, bu Nativan. İkisi de Texas değil. <coughs> Ben mutlaka değerlendirmesi taraftarıyım Ice-T'nin de. sekiz numaralı Dynatron. Bunu da seninle konuşmuştuk hatırlarsan Naim.
Evet.
İyi taylardan bir tanesi diye konuşuluyordu. Onda yeterli hazırlıkları var. Buna da bir çarpı atacağım ve son olarak da iki numaralı Color of Fire. Color of Fire'da Speedy Wolf yavrusu. E, Sky Wolf gibi kapasiteli ve kaliteli bir ismin otuz birde on bir kazanmış. sekiz yüz bin barajına dayanmış kazancı bir ismin kardeşi. E, o yüzden e, ona da bir çarpı attım. altı dokuz yedinin altına çizgiyi çektim. dört, üç, sekiz ve iki şeklinde burayı.
Evet, kalabalık tuttu Hakan Çakmak. Ee, diğer bir şartı üçüncü ayağı. Ben e, birkaç taydan bahsedeyim sizlere. altı numaralı Pico Pico yapmış olduğum araştırmalarda ve özellikle Atakan Cem Dağdeviren'le idman pistinde iyi durumdalar. İyi yarış bekleniyor. Kazanmayı bekliyor ekibi de, jokeyi de. Öncelik Pico Pico'nun Cem Cem tem- temsilcisi. Sonrasında yedi numaralı Tom Mix, o da iyi bir tay. İyi hazırlıklara sahip olan bir tay. O da son sprintini Gökhan Gökçe yaptı kendisi. E, biniyor ve yarışında favori çıkacak büyük ihtimalle. Ve sekiz numaralı Dynatron, o da iyi hazırlıkları var. Kısrak o. Diğer önerdiğim iki rakibine göre. E, o da Feyzullah Avcı ile birlikte idman pistinde. Yani bu üç tay biraz daha önde bence rakiplerinden. altı yedi sekiz. Ee, yine Hakan Çakmak şablonuna göre de değerlendirebilirsiniz. Ama bu üç tay mutlaka kuponlarda olmalı diye düşünüyorum. Beşinci koşu dördüncü ayak. üç yaşlı Arap tayları kısa vade dokuz mücadele. bin altı yüz metre pist, kum pistte. beş Saluki, yedi Şah Dragon, Dikencik Ekürisi, altı Seydi Ali, dokuz Canım Çıtır, Akdemir Ekürisi adına koşacaklar. on tayın start alacağı zevkli mücadelede dördüncü ayakta neler söyleyeceksin?
Evet. Dördüncü ayakta bir bankom var. Sabah da antrenörüyle beraberdik biliyorsun. Birlikteydik. İlk başta ortalama puanlarına baktık atın. Neredeymiş? Ne durumdaymış? Sonra durumunu onun zaten yüz ifadesinden anladık. Ne kadar inanarak gittiğini İzmir'e. Ee, çok iyi bir idman durumu. Toraman Kaya'dan bahsediyorum. Bugüne kadar kum pistte dört kere koştu. İki tanesini Kocaeli'de, iki tanesini İzmir'de. Ee, dörtte dört şu anda Kavakum'da. Ben e, bu dört yarışının ardından start alacağı bu yarışında da muhteşem durumda gittiğini ve e, özellikle İstanbul iç pistte yaptığı galoplarındaki son galobu Naim elli dört buçuk yirmi altı nokta iki seçkin kendisi yapmış. E, tırnağın ucunda yine uygun rakipler arasında eğer bir aksilik olmazsa, yarış şansı yanında olursa Toraman Kaya'dan net bir birincilik daha bekliyorum. Banko.
Evet. sekiz numara Toramanka'ya Banko dedi Hakan Çakmak. Nihat Özkan da sekiz mi dokuz mu demiş. Hakan Çakmak sekiz dedi.
sekiz.
Ben de sekiz tarafındayım. Ee, bugün sabah Seçkin Aydoğan'la yine e, denk geldik yürürken. E, atına çok inanıyor. İdman pistini zaten kendisi hazırlıyor Toramanka'yı. Kabakum'daki e, sürekli üstüne koyduğu bir performansı var. Daha hiç geçilmedi. dörtte dört yaptı. Bu kısa vade dokuz mücadelede lehine çevirmesini bekliyorum ben Sinan Özen idaresinde. Rakipleri var. Canım Çıtır öncelikli. Saluki bu tarz gruplarda iyi koşuyor ama yani siz yine tuttuğunuz isimleri de değerlendirebilirsiniz ama Toramankaya'nın Kabakum'da ayrı bir performansı olduğunu düşünüyorum. Bu kısa vade mücadeleleri lehine çevirip önündeki yarışlara bakacağını düşünüyorum. Ben de banko olarak önereceğim sekiz numaralı Toramankaya. Altıncı koşu beşinci ayak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları şartlı üç mücadele. iki bin yüz metre uzun bir mesafe. on isim start alacak. Bu yarış sanki Hakan abi biraz daha ön tarafta yarış başlarken bir tempo olacakmış gibi. Daha sonrasında artık karşıda değişik bir yarış olacak. Bu yarışta cazip bitebilir bu yarış. Sen neler söyleyeceksin bakalım?
Naim, e, cazip bitebilir. Ben üç isimle geçtim buraya ama onun öncesinde bize biliyorsun ki son günlerde büyük destek veren bir sponsorumuz var. Ondan biraz bahsetmek istiyorum ki yarın, yarın da maç var.
Evet.
E, dostlarımızdan da e, izin isteyerek e, ya e, M K e, Digiturk Bayi'de bir kampanya var. Biliyorsunuz ki sürekli geçiriyoruz biz bunu söylüyoruz. E, maça, maça da yaklaşmışken elli dokuz liraya gayet güzel bir kampanya var. E, içinde bulunduğunuz şehrin takımı artı Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'den bir takımın e, maçları artı ulusal kanallar elli dokuz T L'ye. Hangi ilde olursanız olun e, bu üyelikten yararlanabiliyorsunuz ki dostlarımız da çokça rağbet ettiler bu e, olaya. İnşallah buradan sonrası da iyi olur. Güzel de bir kampanya. Ben de birkaç dostumu e, bu kampanyaya dahil ettim. Dileyen dostlarımızın burada e, alt tarafta da geçiyor. E, telefon numarasından kendilerine ulaşmalarını tavsiye ediyoruz dedikten sonra geldik biz e, beşinci aya. Ben de burada alternatif bir tek var. Naim.
Evet.
Yani şöyle baktığımız zaman aslında form durumu oldukça kötü birçok isim bir araya geldiği bir koşu. Doğru muyuz? Yani totolarına baktığınız zaman zaten anlıyoruz.
Evet.
Ya bir tane isim var zaten. Bas bas bağırıyor ben buradayım diye. İki numaralı Asunkar. Yani Asunkar da aslına bakarsanız dostlar çok kazanmayı seven bir isim değil. Bugüne kadar kırk dört kere start almış totalde. iki kere kazanmış. Yani şöyle düşünebiliriz aslında. yirmi iki yarış koşuyor, bir tane kazanıyor. Yani aslında çok düşük bir oran ama şimdi öyle de bir grup yakalamış ki Naim Asunkar. Şimdi Asunkar'ın çim pist yarışlarının ardından kum pistte bin dokuz yüz metre mesafede bir şart dört Doğukan Palur'la bir yarışı var. Ünal amca Bükentay arkasına üçüncü olmuş, arka taraf uzak.
Ondan sonra iki bine çıkıyoruz on altıda. Handikap on altıda. Bükentay Cevahir Tay arkası. Asunkar Serden Geçer Küçük Joker Fırat'ın Öfkesi. Hangisi koşsa burayı kazanır? Yani net bir banko bile olabilir. Ben hani bir bankoyu sekiz numara Toraman Kaya'da kullandığım için ben ikinci banko yazmadım ama ikinci banko olarak yazabilirsiniz bu safkanı yani. Bu grubun üzerinde bir safkan. İki numaralı safkan. Ama şöyle olacak. A G F tablosunda iki tane yüksek A G F'yi tek yazmış olacaksınız. Yani o zaman e, biraz aşağı indirmiş olacağız ikramiyeyi ama diğer ayaklarda sürpriz getirirsek yine de bir e, ikramiye alabiliriz yani. Az çok demeden almak lazım ikramiyeyi. İki numarayı alternatif olarak yazalım.
Tabii. Çok iyi.
Eğer iki tek yazmak istemeyen yarışsever dostlarımız için. Öncelikli rakibinin ben dört numaralı Arbedaş olabileceğini düşünüyorum. on yaşı olmasına rağmen. Yani e, enteresan bir at. Bu arada hiçbir zaman şimdi ben kötünün içinden iyilerini seçmeye çalışıyorum Naim burada. Şimdi Arbedaş'ın da çok ilginç bir şeyini gördüm. Ayın on yedisinde bir sprint yapmış. kırk nokta altı yirmi altı nokta sekiz. Yani bu sprinti yap e, kötü koşması biraz zor gibi gözüküyor ama on yaşında bir şey diyemiyorum. Ön tarafa gidecek atlar da var Arbedaş'a. Yani bir ihtimal sürpriz şansında değerlendirilebilir Arbedaş. Üçüncü isim olarak da Mustafa Çiçek'in tercih ettiği on numaralı Cihan'ın Gülü diyeceğim. Yani burada açık söylemek gerekirse kim tutsam elimde kalıyor yani. Kızılan çok kötü formu var. E, Taki Efe yine öyle çok kötü formu var. Kuğu Güzeli desen öyle. Hepsi bunların ön tarafa giden isimler. Cesur Ayak baştan aşağı sıfır olimpiyat halkası gibi. Yani çok kötü bir yarış yani. Ya Asünger'i tek yazacağız. E, ya da rakip yazacaksa dört onu değerlendirebiliriz. Ya da haş yapacağız bu koşuda.
Haş abi. En güzeli haş bence bu koşu.
Ama ben Asünger'i kazanacağını düşünüyorum. Naim. Onu söyleyeyim sana.
Abi şimdi şöyle bir e, istatistik vereyim mi sana Asünkar'la alakalı? Asünkar'ın jokeyi Dorukhan Paloğur e, yüz doksan beşten yarış kazanmış. Son yarışı on altı Eylül'de kazanmış.
Evet.
Miss Vengedor'la yüksek bir ganyanla kazanmıştı.
Evet.
otuz beş lira. Onun öncesi Nisan ayına kadar o beş aylık sürede, yani Nisan'dan Eylül'e kadar yarış kazanamıyor. Nisan ayında yine dörtten kazanmış. Sonrasında beş ay sonra kazanıyor. iki aylık yine bir ara var. Yani formsuz bir görüntü Dorukhan Paloğur için. Ben çok severim Dorukhan'ı.
Evet.
Ama bu o kalitede, o yetenekteki bir jokeye yakışmıyor bu tablo. Kesinlikle. Biraz daha e, kendine gelirse çok daha farklı yerlere gidebilecek. Oralarda at binecek bir isim Dorukhan. Dorukhan'ın hani aprantiliğinden beri ben tanıyorum onu. Yani çok e, daha hiç yarış bilmediğinden beri. Ama bu tablo ona hiç yakışmıyor. Elbet e, bizi izlemese de bizi izleyen dostlar ona iletir. E, biraz daha kendine gelmesi gerekiyor. Çok farklı bir jokey ama biraz daha işine sarılırsa çok daha farklı olabilir. Hani sen İsmail Dinar için söylüyordun ya onu.
Evet.
Formsuz. Ben de aynısını Doruk için söylüyorum. Yani biraz daha kendine gelirse Asünkar'la belki de çıkış yarışı da yapabilir. Çok isterim. Ee, Öyle bir bilgi vermek istiyorum.
A G F'si yüksek çıkacak. Üzerinde bir baskı da olacak ama bakalım, ben yine Asünkar tarafındayım. dört ve onda rakipleri olarak görüyorum.
Evet, kendimizi son ayağa attık. E, son ayak bir handikap on beş mücadele konuşamadım. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metre mesafede start alacaklar. Kalabalık yarış, on yedi at start alacak burada. Zorlu mücadele, yine sürpriz yüksek, yani sürpriz isim yüksek olan yarışlardan biri kazanması. Yani çok da baktığımız zaman son yarışlarında bir Baştaner var. Son üç yarış ikincilik arda arda.
Evet.
Okazi yine, yine son iki yarış yedincilik olsa da iyi bir plat, e, performansı var. Power Of yine öyle son iki yarış etkisiz olsa da. King Victory yine bu tarz yarışlarda Mir Bilgin ön plana çıkabilir. Sen neler söyleyeceksin? Son ayakta kapanışı nasıl yapacağız İzmir'de?
Evet, senin son söylediğin isim benim ilk sıradan önereceğim isim, takip atım. on numara King Victor'den iyi bir yarış bekliyorum Muhammed Mevlig'in idaresinde. Ee, Safkan'ın özellikle son koşusuna baktığımızda bir on bir tarihi görüyoruz. Son iki galobu Naim kırk dokuz İzmir kumunda. Yani kırk dokuz nokta dört, kırk dokuz nokta altı sonları da fena değil. Hele sonuncusunun kırk dokuz nokta dört, sonu yirmi dört. Yani dostlar hep söylüyorum, İzmir kumunda e, bu galopları yapan atlar kötü, çok kötü koşmayacak. Koşmazlar. Koşmuyorlar. Görmüyoruz yani. O yüzden e, ben mutlaka değerlendirmesi taraftarıyım. Ben ilk sıradan yazıyorum. on numaralı King Victory cazip favorim. Bir takip atım daha var. Takip atlarıma kıyak geçtim. Ön tarafa aldım daim. on altı Forza Toket. Son koşusunda elde ettiği üçüncülüğü fena bir üçüncülük değildi. Şart on dokuz olsa da elli iki lira ganyanı vardı. Bugün de uygun grupta bence ters bir yarış yapabilir. Bir çarpı da onu atalım. Onları önden savalım. dokuz numaralı Line Efe, Akın Sözen gibi bir isim var üzerinde. Şimdi Akın Sözen'e şöyle bir baktığımız zaman Akın Sözen eğer ki bu tarz atlara biniyorsa bir bekleyeceğiz, bir duracağız yani. Bu niye binmiş bu ata? Ee, inanmasa Akın'ı bindiremezsin bu atlara. Ne kadar menajer e, şey yapsa bile, istese bile. O yüzden ben mutlaka e, değerlendirilmesi taraftarıyım. Bu arada Tuncay abi arıyor. Tuncay Yılmaz, e, atın antrenörü Şanverdi'nin. E, yayını bitirdikten sonra konuşurum kendisiyle. E, üçüncü isim olarak yazdık. dokuz numaralı Line Efe'yi, Akın Sözenli ve iki numaralı Baştaner. Naim sen son üç koşusu iki dedin ama arada bir beş var, bir iki daha var ondan önce. Yani beş koşuda dört ikincilik.
Evet.
Tırnağın ucunda bir Baştaner. Ona da bir çarpı atma taraftarıyım. Ben ekonomik kuponlar için dört isim yazacağım. on, on altı, dokuz ve iki. on, on altı, dokuz ve iki. Her kuponda olsun. Benim tavsiyemdir sizlere. Tuttuğunuz atları yazın. Çok karışık bir koşu. Ben geniş kuponlara iki isim daha ekleyeceğim burada.
İlki sekiz numaralı Warm Hearted. Şimdi bu at e, enteresan bir at Naim. E, on birinci ayın yedisinde iki bin yirmide koşuyor. Ardından yaklaşık olarak on beş ay sonra bir yarış yapıyor çim pistte. Dördüncülük elde ediyor. World West, Kulimeş ve The Legend arkasında bir dördüncülük yani. O kadar uzun aradan sonra. Diyoruz ki ya bu dinçlik yaptı. Hep öyle deriz ya. Dinçlik yapar. O bir yarış geri gider. Öbür yarış bin üç yüz metre koşuyor. Şart dörtte. Mertcan Çelik biniyor. Starry Night dört buçuk boy Warm Hearted. Yine çok başarılı bir performans. Şimdi koşu diyeceksiniz ki dostlar koşu kum pist. Kum pist performansına bakıyoruz. Bugüne kadar kumda iki kere koşmuş. Bir birinci bir dördüncü. Yani ben Warm Hearted'ın mutlaka değerlendirmesi taraftarıyım sürpriz hanesinden. sekiz numara safkanı. Bugün bir de Dilba taksi ilavesi, bir de üstüne üstlük Nevzat Avcı var. Son olarak da beş numaralı Power Off. Şöyle totosuna baktığımız zaman son iki koşusunda başarısız olduğunu görüyoruz ama kum pistte yirmi beş yarış koşup iki tane birincilik, üç tane ikincilik, iki tane üçüncülük, beş tane dördüncülük. İyi bir tabela oranı. Kumda da çimde de iyi koşabilen bir safkan Power of gününde olduğu zaman çok uygun rakipler arasında son günlerin biraz da parlayan aprantisi Kaan Can Gökçe idaresinde bence bir çarpıda ona atılmalı diye düşünüyorum. Ağır kilosundan dolayı Adahan'a şans vermedim. Adahan soran dostlarımız olabilir. Dileyenler değerlendirebilirler. Benim bu koşudaki sıralamam öncelikle on, on altı, dokuz ve iki cazip atlar. Çizgiyi çektim. Geniş kuponlara yerimiz varsa yarışlarını gören sekiz numara Warm Hearted ve iyi koşmasını beklediğim beş numaralı Power Off.
Evet, kalabalık bir bitiriş oldu. Ee, ama ilk baş, ilk atın on numara değil mi? King Victory.
Evet, on, on altı, dokuz, iki çizgi sekiz, beş.
Aynen. Ben de kesinlikle son yarışı çok beğendim. Yani bu tarz gruplarda, bu tarz yarışlarda Mir Bilgin öne çıkar. E, King Victory de bence kazanmaya en yakın isim olduğunu düşünüyorum. Son yarışı Bursa'da kısa mesafede e, üçüncülük elde etti. Bugün biraz da uzayan mesafede bence en şanslı isim o. Kuponlara ilk yazılması gereken isim de o. Yani baktığınız zaman e, çok hani favori değil ama çok da düşük değil. Ortalarda üçüncü, dördüncü at plase şeklinde çıkacaktır bence. E, King Victory. Benim katkım King Victory'den yana e, son ayakta.
Evet.
E, Kaplan abi gelmiş. Emeğinize sağlık demiş. Birçok e, arkadaşımız, dostumuz, abimiz, kardeşimiz yorum yapıyor.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. İzmir yedi koşulu bir programdı. Kısa olacağı belliydi. E, bundan sonra bir altı koşulu programda Cüneyt Ars konuğu olacak Hakan Çakmak. Daha sonrasında da bir yarım saatte onu yapacağız.
Bir yarım saat gibi bunu yapacağız.
Daha sonrasında da üç artı biri iki artı ikiye çevireceğiz bu akşam.
Orada şov var.
Ben abimi yalnız bırakmayacağım. İstanbul'dan öyle tek başına yüklenemezler ona.
Adanalıları yedirme beni.
Adanalılara yedirmem. Zaten yayında da söyleyeceğim. Bu konudan biraz bahsedeceğim.
Hakan abi ne yapalım?
Evet.
En güvendiğin isimleri alalım.
En güvendiğim isimler iki tane favori at.
İlk.
sekiz numaralı Toramankaya, iki numaralı Asunkar. Ama ikisinin arasında en güvendiğim isim tabii ki de Toramankaya. Müthiş bir form. Benden bu kadar. Evet Naim.
Senden bu kadar. Ben de zaten bir şartlarda da e, görüşlerimi ilettim dostlara. E, yine Toromankaya'nın kazanacağı yönünde bir kanaatim var. Son koşu King Victory dedim. Başka dedim mi? Zaten bir tane kısa bir de See You Sun dedim ilk ayak.
Evet, See You Sunday.
Bu safkanlara dikkat ederseniz e, iyi olur bence yarınki İzmir programında.
Doğru.
Yine Hakan Çakmak şablonunu değerlendirebilirsiniz. Padok T V ekranlarından e, bir on beş dakikalık sizlerden mola istiyoruz. Diyarbakır'da yayınımız başlayacak.
on beş, on beş dakika değil, biz hemen gireriz. Çeyrek geçe gireriz.
Tamam, bir beş on dakika yine bir mola sana bir, bir su iç, iç, içireceğim sana bir su içireceğim.
Evet, aynen öyle. Eyvallah.
Dostlar çok teşekkürler İzmir için bizlerle e, birlikte oldunuz. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Buradan çıkmadan bir beğen butonuna basarsanız e, bizi mutlu edersiniz. Katıl butonuyla da kanalımıza destek vermek isterseniz e, lütfen cömert olunuz diyelim. E, İzmir'den bol şanslar, iyi akşamlar diliyoruz. beş on dakika sonra Diyarbakır programı için tekrar karşınızda olacağız.
Görüşmek üzere. Diyarbakır'da görüşürüz.